Açık Öğretim Ortaokulu iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört öğretim yılı ikinci dönem sınavı on altı Mart iki bin yirmi dört Sosyal Bilgiler beş, altı ve yedi. Birinci oturum altı yüz otuz üç Sosyal Bilgiler altı. Soru bir. Aşağıdakilerden hangisi İ M C usulüne örnektir? A. Bayramlarda küslerin barıştırılması. B. Komşuları rahatsız etmemek için apartman kurallarına uyulması. C. Köylülerin birlikte su kanallarını temizlemesi. D. Öğrencilerin okulda düzenlenen resmi törenlerde görev alması. Doğru cevap C. Köylülerin birlikte su kanallarını temizlemesi. Soru iki. Aşağıdakilerden hangisi okullarda tarih bilincinin güçlendirilmesine yönelik faaliyetlerdendir? A. Öğrencileri Kurtuluş Savaşı Müzesi'ne götürmek. B. Türkçenin doğru kullanılması için eğitim vermek. C. Türkiye'nin doğal güzelliklerini tanıtan pano hazırlamak. D. Yöresel halk oyunları şenliği düzenlemek. Doğru cevap A. Öğrencileri Kurtuluş Savaşı Müzesi'ne götürmek. Soru üç. Orta Asya'da Türkler yazın suyun bol olduğu yaylaklarda, kışın ise hayvanları için daha elverişli olan kışlaklarda yaşarlardı. Bu bilgide Türklerin aşağıdaki özelliklerinden hangisi vurgulanmıştır? A. Konar göçer yaşayış biçimini benimsedikleri. B. Ordularında onlu sistemi kullandıkları. C. Kut anlayışına göre yönetildikleri. D. Boylar halinde teşkilatlandıkları. Doğru cevap A. Konar göçer yaşayış biçimini benimsedikleri. Soru dört. Tarihte bilinen ilk Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? A. Köktürk, B. Asya Hun, C. Uygur, D. Kutluk. Doğru cevap B. Asya Hun. Soru beş. Türkiye'nin yüksek ve engebeli yerlerinde nüfus azdır. Aşağıdaki şehirlerden hangisi bu duruma uygun bir örnektir? A. Samsun, B. Gaziantep, C. Eskişehir, D. Ardahan. Doğru cevap D. Ardahan. Soru altı. Bilge yaşadığı bölgede kışlar soğuk ve kar yağışlı, yazlar sıcak ve kurak geçer. Bitki örtüsü genel olarak bozkırdır. İklim şartlarına uygun olduğu için arpa üretimi oldukça yaygındır. Buna göre Bilge'nin yaşadığı bölgede hakim olan iklim türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Kutup, B. Karasal, C. Akdeniz, D. Çöl.
Doğru cevap B. Karasal. Soru yedi. Yeni bir buluşun izinsiz kullanılmasını engellemek için ilk olarak yapılması gereken aşağıdakilerden hangisidir? A. Telif hakkı ile koruma altına almak. B. Buluşun kopyalarının üretimine başlamak. C. Resmi kurumlardan patent hakkını almak. D. Üretim ve geliştirme sürecini sonlandırmak. Doğru cevap C. Resmi kurumlardan patent hakkını almak. Soru sekiz. Akkuyu Nükleer Enerji Santrali aşağıdaki illerden hangisinin sınırları içerisindedir? A. Mersin, B. Giresun, C. Çanakkale, D. Sinop. Doğru cevap A. Mersin. Soru dokuz. Ben bir arkeoloğum. Eski kültür ve uygarlıkların yaşayış biçimlerine ve maddi ögelerine duyduğum merak beni bu mesleğe yöneltti. Bu sözleri söyleyen bir kişinin meslek seçiminde etkili olan faktör aşağıdakilerden hangisidir? A. Yetenek, B. Fiziksel özellik, C. İlgi alanı, D. Eğitim. Doğru cevap C. İlgi alanı. Soru on. Seçme ve seçilme hakkının yasalarla korunduğu yönetim biçimi aşağıdakilerden hangisidir? A. Monarşi, B. Teokrasi, C. Oligarşi, D. Cumhuriyet. Doğru cevap D. Cumhuriyet. Soru on bir. Azerbaycan'ın bağımsızlığını tanıyan ilk devlet aşağıdakilerden hangisidir? A. Rusya, B. Türkiye, C. Gürcistan, D. Türkmenistan. Doğru cevap B. Türkiye. İkinci oturum beş yüz elli üç Sosyal Bilgiler beş. Soru bir. Suzan Hanım mağazadan yeni bir televizyon almıştır. Eve geldiğinde televizyonun ekranının kırık olduğunu fark etmiştir. Bu durumda Suzan Hanım etkin bir vatandaş olarak aşağıdaki davranışlardan hangisini göstermesi beklenmez? A. Mağazanın müşteri hizmetlerinden yardım alması. B. Ürünü geri dönüşüme göndererek ekonomiye kazandırması. C. Ürün değişimi için mağazadan talepte bulunması. D. Ürünün iadesi için tüketici hakem heyetine başvurması. Doğru cevap B. Ürünü geri dönüşüme göndererek ekonomiye kazandırması. Soru iki. Ahmet her sabah uyandığında yatağını ve odasını toplar. Elini yüzünü yıkar ve kahvaltı hazırlanırken ailesine yardım eder. Kahvaltıdan sonra dişlerini fırçalar, okul kıyafetlerini giyer. Günlük ders programına göre akşamdan hazırladığı çantasını alarak okula gider. Okulda derslerine zamanında girer ve ödevlerini zamanında yapar. Buna göre Ahmet'in hangi kişisel özelliğinin gelişmiş olduğu söylenebilir?
A. Düşüncelerini rahatlıkla ifade edebilme. B. Gerekli durumlarda haklarını savunabilme. C. Farklılıklara karşı hoşgörü gösterme. D. Sorumluluk bilincine sahip olma. Doğru cevap D. Sorumluluk bilincine sahip olma. Soru üç. Tarih devirlerinin aşağıdakilerden hangisiyle başladığı kabul edilmektedir? A. Pusulanın icadı, B. Yazının bulunması, C. Madenlerin işlenmesi, D. Krallıkların kurulması. Doğru cevap B. Yazının bulunması. Soru dört. Gaziantep, Kahramanmaraş gibi illerde meslek olarak halen devam etmektedir. Ürünler üzerine motifler çekiç darbeleriyle resim çizer gibi işlenir. Bu bilgiler aşağıdaki mesleklerden hangisine aittir? A. Bakırcılık, B. Hattatlık, C. Saraçlık, D. Çinicilik. Doğru cevap A. Bakırcılık. Soru beş. Bir yerde uzun yıllar boyunca gözlemlenen hava olaylarına iklim denir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi iklime örnektir? A. Antalya'da rüzgarlı bir hafta sonu yaşandı. B. Edirne'de iki gündür sağanak yağmur yağıyor. C. Erzurum'da kışlar soğuk ve kar yağışlı geçer. D. Samsun'da bugün hava sıcaklığı çok yüksekti. Doğru cevap C. Erzurum'da kışlar soğuk ve kar yağışlı geçer. Soru altı. Türkiye'de yalnızca Karadeniz bölgesinde yetiştirilen tarım ürünü aşağıdakilerden hangisidir? A. Mısır, B. Üzüm, C. Buğday, D. Çay. Doğru cevap D. Çay. Soru yedi. Aşağıdakilerden hangisi sanal ortamda doğru ve güvenilir bilgiye ulaşmak için yapılması gerekenlerdendir? A. Sosyal medyada çok beğeni alan hesaplardan yararlanılması. B. Genel ağdaki bilgilerin güncelliğinin göz ardı edilmesi. C. Resmi sitelerin dışındaki içeriklerin dikkate alınması. D. Birden fazla siteden elde edilen bilgilerin karşılaştırılması. Doğru cevap D. Birden fazla siteden elde edilen bilgilerin karşılaştırılması. Soru sekiz. Evlerde önceden aile bireyleri arasında hoş sohbetler yapılırdı. Günümüzde ise tablet, akıllı telefon ve televizyona çok fazla odaklanmamız aile içi iletişimi olumsuz yönde etkiledi diyen bir kişi teknolojinin aşağıdakilerden hangisi üzerindeki olumsuz etkisinden söz etmiştir? A. Meslek seçimi, B. İnsan ilişkileri, C. Okul başarısı, D. Bilimsel gelişmeler.
Doğru cevap B. İnsan ilişkileri. Soru dokuz. Hasan Bey'in emekli olduktan sonra köyüne dönerek ceviz bahçesi kurması ve ürün elde etmesi aşağıdaki ekonomik faaliyetlerden hangisine örnektir? A. Tarım, B. Sanayi, C. Ormancılık, D. Hayvancılık. Doğru cevap A. Tarım. Soru on. Aşağıdakilerden hangisi Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın görevlerinden değildir? A. Çevre kirliliğinin önlenmesine yönelik politikalar belirlemek ve yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımını teşvik etmek. C. Sınırların, kıyıların ve karasularının emniyetini sağlamak. D. Hava kalitesinin korunması için çalışmalar yapmak. Doğru cevap C. Sınırların, kıyıların ve karasularının emniyetini sağlamak. Soru on bir. Ürünlerin ülkeler arasında kısa sürede ve güvenli bir şekilde taşınmasında aşağıdakilerden hangisi etkilidir? A. Ülkeler arası göçlerin yaşanması. B. Turizm faaliyetlerinin çeşitlenmesi. C. Ulaşım araçlarının gelişmesi. D. Kültürler arasındaki farklılıkların azalması. Doğru cevap C. Ulaşım araçlarının gelişmesi. yedi yüz otuz üç Sosyal Bilgiler yedi. Soru bir. Kişinin kendini başkasının yerine koyup onun duygu ve düşüncelerini anlamaya çalışması olarak tanımlanan kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Mimik, B. Uzlaşma, C. Jest, D. Empati. Doğru cevap D. Empati. Soru iki. Aşağıdakilerden hangisi kitle iletişim araçlarından değildir? A. Fax, B. Radyo, C. Gazete, D. Televizyon. Doğru cevap A. Fax. Soru üç. Osmanlı Devleti'nde konar göçer yaşayan halk hayvancılıkla, köylüler ise daha çok tarımla uğraşırdı. Nüfusun az bir kısmı şehirlerde yaşar, zanaatkarlık, esnaflık ve tüccarlık yapardı. Bu bilgide Osmanlı toplumunun hangi alandaki özelliklerinden söz edilmiştir? A. Siyasi, B. Dini, C. Ekonomik, D. Askeri. Doğru cevap C. Ekonomik. Soru dört. Aşağıdakilerden hangisi Orta Çağı bitiren, yeni çağı başlatan olay olarak kabul edilmektedir? A. İstanbul'un fethi, B. Malazgirt Savaşı, C. Fransız İhtilali, D. Coğrafi keşifler. Doğru cevap A. İstanbul'un fethi. Soru beş. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de nüfusun seyrek olduğu yerlerdendir? A. Ekonomik faaliyetlerin geliştiği şehirler. B. Karasal iklimin görüldüğü dağlık alanlar. C. Ulaşımı kolay olan bölgeler. D. Ilıman iklimin görüldüğü ovalar.
Doğru cevap B. Karasal iklimin görüldüğü dağlık alanlar. Soru altı. Antalya, denizi, sahilleri ve tarihi varlıkları ile ön plana çıkan bir şehirdir. Bu durum Antalya'da aşağıdaki ekonomik faaliyetlerden hangisinin gelişmesinde etkili olmuştur? A. Tarım, B. Turizm, C. Sanayi, D. Madencilik. Doğru cevap B. Turizm. Soru yedi. Papirüs adı verilen yazı malzemesini icat eden medeniyet aşağıdakilerden hangisidir? A. Mısır, B. Sümer, C. Yunan, D. Fenike. Doğru cevap A. Mısır. Soru sekiz. Kitab-ı Bahriye adlı eserin yazarı aşağıdakilerden hangisidir? A. Ali Kuşçu, B. Katip Çelebi, C. İbni Haldun, D. Piri Reis. Doğru cevap D. Piri Reis. Soru dokuz. Yeşilay'ın kuruluş amacı aşağıdakilerden hangisidir? A. İnsan hakları konusunda kişileri bilinçlendirmek. B. Doğal afetlerde arama kurtarma ekipleri kurmak. C. Zararlı alışkanlıklarla mücadele etmek. D. Çevre kirliliğine karşı tedbirler almak. Doğru cevap C. Zararlı alışkanlıklarla mücadele etmek. Soru on. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Büyük Millet Meclisi'nin açılması, bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatın kaldırılması, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilan edilmesi. Bu inkılapların amacı aşağıdakilerden hangisidir? A. Milli eğitimi çağdaşlaştırmak, B. Milli egemenliği sağlamak, C. Milli sınırları korumak, D. Milli sanayi kurmak. Doğru cevap B. Milli egemenliği sağlamak. Soru on bir. Dünya barışına yönelik tehditleri önlemek, ülkeler arasında dostane ilişkiler kurmak, ulusların ekonomik ve sosyal alanlarda işbirliğini sağlamak için bin dokuz yüz kırk beş yılında kurulan uluslararası kuruluş aşağıdakilerden hangisidir? A. Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü, B. Dünya Sağlık Örgütü, C. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı, D. Birleşmiş Milletler Teşkilatı. Doğru cevap D. Birleşmiş Milletler Teşkilatı.
Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.